Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yılbaşı çekilişinden çıkan arkadaşıma hediyesini yapıyorum. Ama yılbaşı çekilişinin hediyelerini vermeye daha olduğu için adını söylemeyeceğim. Bunun part ikisinde adını söyleyeceğim. Part ikisinde de kendi hediyemi açıyor olacağım. Şimdi öncelikle böyle bir tane yılbaşı kovası aldım. Buna mısırla koyabilir ya da içine eşyalarını da koyabilir. Çok tatlı bir kova geldi bana. Bunu arkada koyarım. Hediyelerini bunun içine koyacağım. Şimdi sıradaki böyle bir tane e, şey. Gingerbread Man. Evet. Şimdi açalım. Bunun aslında normal bir kupa olduğunu düşünebilirsiniz. Ama bu normal bir kupa değil. Şimdi nasıl normal olmadığını göstereceğim. Bakın. Böyle her zamanki gibi bir şey var. Yani bunlar bu ara çok moda oldu. Ama benimki bir farklı. Bakın şimdi bunu içine koydum. Tatlı değil mi? Ben buna bayıldım. Benim arkadaşımın çok beğeneceğini de e, zannet çok beğeneceğini düşündüm. Ondan dolayı bunu aldım. Şimdi paketine koyup, bu arada arkadan sesler geliyor. Bunun için özür dilerim. Paketine koyup e, kovanın içine koyacağım. Tabii ki bir tek bu bardağı koymayacağım. Çünkü o zaman kovayı niye alırdım. Bir sonraki hediyemiz yılbaşının olmazsa olmazları çorap. Yani bu çoraplar gerçekten çok tatlı geldi. Aslında bundan tatlı çoraplar da vardı. Ama ben şu an bunu ee, çok sevdim. Yani ve arkadaşımın ayakları çok büyük olabilir. Bundan dolayı e, ben böyle büyük çoraplar tercih ettim. Bunu da kovaya koyacağım. Ve sırada en ilginç olan şey. Bu ne? Bu pas şey gibi sanki e, pastil gibi gözüküyor. Fakat pastil değil. Şimdi size ne olduğunu göstereceğim. Ayrıca ben bunları çok seviyorum. Şöyle. Bunun üstünde towel yazıyor. Yani havlu. Just add water. Bu suda büyüyen mendil. Koyuyorsunuz, suda büyüyor. Gerçekten çok güzel bir şey. Arkadaşıma bundan iki tane koyacağım. Şimdi kovasını hazırlıyorum. Ayrıca limit bu kadardı. Yoksa ben birazcık daha bir şey alacaktım. Fakat limiti aşabilirim aslında da ben kurallara uyan biri olduğum için açmıyorum. Önce şu bardağı koyuyorum. Sığdı yani. Sığdı sığdı. Sonra etrafına bardak kırılmasın diye şu çorabı değişik bir şekilde koyacağım. İkisini açıyorum. Şöyle. Bu taraftan.
Yani çorabı her taraftan geçireceğim. Bu değişik bir paketleme yöntemi aslında. Ben böyle şeyleri paketlemeyi ve böyle düzenlemeyi çok severim. Tamam. Koydum. Görüntüsü şu şekilde. Şimdi şurası boş kaldı ya. Buraya da e, suda şey yapan mendil koyacağım. Nerede? Diğeri nerede? Ha, diğerini kaybettim. Diğeri nerede? Ha, buradaymış. Koydum. Son görüntüsü bu şekilde. Bu suda mendili, suda şey yapan mendili ben e, suda büyüyen mendil olarak bir tane video çekeceğim. Oradan nasıl büyüdüğüne ulaşabilirsiniz. Ama önce abone olmalısınız. Hatta ücretsiz. Bu şekilde benim yılbaşı hediyemi açmak için abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.